Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır. Kadın, erkek, yaşlı çocuk demeden birçok insanımız bu savaşta bir şekilde rol almış ve vatanını canı pahasına savunmuştur. Tarihe altın harflerle kazıdığımız Çanakkale geçilmez sözünün üzerinden bugün tam yüz dokuz yıl geçti. Bizlere bu sözü gururla söyleten Mustafa Kemal Atatürk'ün ve atalarımızın izinde giden eğitimciler ve gençler olarak yılmamayı, yorulmamayı ve her daim özgürlüğümüzün peşinden koşmayı biz onlardan öğrendik. Selam olsun Çanakkale şehitlerine. Selam olsun Çanakkale gazilerine. Selam olsun ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal'e. Selam olsun Çanakkale şehitlerinin açtığı bu yolda bayrağı devralıp yürüyen gençlerimize.
On sekizindeyiz Mart'ın. Kendine gel biraz. Pek tekin değildir Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz, geçilemez. Bizi ne topun yıldırır ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengimiz. Er meydanında bulunmaz dengimiz. Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte o an fırladık siperden. Yanıyor bugün anafartalar yanıyor. Denizler yanıyor, dağlar yanıyor. Zafer bizimdir, artık düşman zırhları batıyor. Türk'üm, muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir avuç toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Değişmez bu yazı dünyada. Her yer geçilir belki lakin geçilmez Çanakkale Boğazı. Geçilemez. Bağımsızlığımız için ya istiklal ya ölüm.
Ya istiklal ya ölüm.
Düşman ordusu Çanakkale'yi geçmek istedi. Kahraman Mustafa Kemal ve kahraman askerlerimiz buna izin vermedi. Mermilerin havada çarpıştığı iki yüz elli binden fazla şehit verdiğimiz Çanakkale'de yüz bin öğrenci vatan için göğsünü siper etti. Şehit oldu. Konya Lisesi, Kayseri Lisesi, Galatasaray Lisesi o yılın mezunları vatan için savaşmaya giden öğrenciler bir daha geri dönemedi. Hepsinin ruhları şad olsun.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde Aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni, Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah.
Çanakkale içinde bir dolu testi. Çanakkale içinde bir dolu testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Çanakkale'ye gittiniz mi? Denizin o kan kokan dalgalarına gidip o masmavi sularda koyu bir yüzüne dalan yiğitlerimizi, onların yaşadıklarını, hissettiklerini hiç aklınıza getirdiniz mi? Ya da gecenin bir yarısında karanlığın içinden yükselen ve vatanı uğruna, bayrağı uğruna hayatını feda eden o kahramanların seslerini, gülüşlerini, o hasret kokan türkülerini, ahlarını hiç işittiniz mi? Öyle deli fırtınalar kopar ki içinizde, Çanakkale'de farkına varmadan şehit sahneleri süzülür gözlerinizden tane tane. Çünkü bastığınız her yere titreyerek basarsınız. O toprağa ya da sanki kendi dedenizin üzerinize basıyormuş gibi hissedersiniz. Çünkü şüheda fışkırıyor o topraktan. Basmaya korkarsınız o toprağa. Çünkü her adım atışınızda bomba sesleri, kurşun vızıltılarını, şarapnel parçalarını, yetim kalanların ıslıklarını duyarsınız. Her adım attığınızda soğuktur gece. Deniz rüzgarları altında usul usul soluklanır toprak. Çanakkale vakurdur, Çanakkale gururludur, Çanakkale umudumuzdur, canımızdır, namusumuzdur Çanakkale. Silah sesleri, kan, kol, el, yüz, göz, bacak. Çanakkale mahşer, Çanakkale kıyamet. Aç, yorgun, uykusuz, bitkin ve Çanakkale'de gün uyur, deniz uyur, hava uyur. Savaş bile uyur ama Mehmetçik uyumaz. Kırpmaz gözlerini ağlar. Çanakkale kan dolmuştur. Yüreği uyur ama Mehmetçik uyumaz. Kırpmaz gözlerini ağlar. Çanakkale kan dolmuştur. Yüreği yutkunur ama konuşamaz Çanakkale.
Konyalı Hikmet, Adıyamanlı Mahmut, İstanbullu İstanbullu Fazıl, Yemenli Hüseyin, Trabzonlu Artvinli Mustafa, Amasyalı Ali ve Kınalı Hasan. Daha niceleri her şeyini bırakmışlar ve gelmişler memleketlerinden. Yanlarına sadece canlarını almışlar ve gelmişler. Ve Anafarta'nın sarı çiçeği attığı her adımda Çanakkale titriyor ve Mustafa Kemal Paşa Çanakkale'de Atatürk olmanın ilk adımlarını atıyor.
Benimle beraber burada muharebe eden askerler kesin olarak bilmelidir ki bize verilen namus görevini eksiksiz yapmak için bir adım geri gitmek yoktur. Uyku, dinlenme aramanın bu dinlenmeden yalnız bizim değil bütün milletimizin sonsuza kadar mahrum kalmasına sebep olacağına hepinize hatırlatırım. Ben size taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Giderim elinizden, kurtulam dilinizden. Yeşil baş ördek olsam, su içmem göl Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Aslan yarim kız senin adın Hediye.
Töremizdir, öğren. Üç şeydir bizde kına yakılan. Yakılır gelinlik kıza, kurban olsun ailesine. Kurbanlık koça, Allah'a kurban olsun diye. Bir de askere gidecek yiğitlere, olsunlar vatana kurban diye.
Tek başına nasıl taşıyacaksın Seyit iki yüz on okka?
Ne yani yenilecek miyiz? Komutan büyük topun başında öfkesinden ağlıyor. Yükleyin hemen. Ya Allah. Bırak.
Yavaş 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 dikkatli. Bırak Seyit bırak. Hazır mı?
Hazır komutanım.
Ateş! Bir mermi daha lazım. Bir mermi daha lazım. Hadi çabuk hadi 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 hadi. Hadi çocuklarım. Hadi evlatlarım. Bir mermi daha lazım hadi. Hadi aslanım. Hadi yiğidim. Götür kıza, götür kıza. Yavaş, yavaş, yavaş. Dikkatli. Hadi yavaş. Hadi yardım edin. Hadi alın mermiyi hadi.
Çek yukarı, çek, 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 çek. Çek yukarı. Çek, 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 çek. Getirin. Hazırla. Tamam mı? Hazır komutanım. Ateş! Bir tane daha.
Ver, ver, ver. Bırak!
Buga karanlık liman yönüne çekilmek istiyor.